Hepinize merhaba aşklarım. Bugünkü konumuz Lisa'nın Tayland yüzünden yediği linç. Çoğunuzun bildiği üzere Tayland'da şu an bir kriz ve isyan var. Ve Lisa buna tepki göstermiyor, yani sosyal medya hesaplarından Tayland'a destek olmuyor diye Taylandlı netizenler ve halk tarafından oldukça linç yiyor. Fark ettiyseniz zaten diğer kızlar sürekli paylaşım yaparken Lisa hiç aktif değil. Evet, Lisa zaten çok fazla sosyal medyaya giren biri değil ama en azından her performans sonrası gönderi atardı. Bu yüzden Blink'ler Lisa'yı desteklemek için son gönderisine güzel şeyler yazmaya çalışıyorlar. Hatta çoktan yorumlar 130 bin sayısına ulaştı. Bu konuda benim düşüncem, Rose de kendi ülkesinde yangın çıktığı zaman sosyal medyadan destek vermişti. Ama buna rağmen çok fazla linç yemişti. Bu yüzden YG Lisa'ya izin vermiyor olabilir. Ayrıca zaten Tayland'daki durum yangın gibi bir olay değil, çok daha siyasi. Bu yüzden bu konu hakkında herhangi bir paylaşım yapmaması bence en iyisi. Her neyse aşklarım, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın.